Dalgada bir şeyler almamız lazım ama.
Dostlar herkese selamlar. Şöyle taş balıklarını denemek için LRF takımıyla Mera'ya geldik. Görevimiz LRF. Göker abi de burada arkadaşlar. Takımdan bahsedelim. Daiwa Legalis 1.12 2.28 atarında kamışımız. Daiwa Exceler 2000'lik makinemiz. Ryuji winx 006 ip arkadaşlar. Tournament'te 26'lık liderimiz var. Kullanacağımız makette hanfish bıdık arkadaşlar. Ghost Fly diye geçen rengini deneyeceğiz. Şöyle dalganın kırıldığı yerlere, köpük yerlere denemeler yapacağız. Umarım kısmetimiz olur. Videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın dostlar. Sizlere iyi seyirler.
Aldın mı? Aldım.
Aldım.
Helal be. Atar atmadı aldı. Kalamayı birazcık sık. Çek çek, izin verme. Kalamayı çek.
Ama liçeye benziyor abi.
Ha? Levrek olabilir.
Evet, levrek de olabilir, liçe de olabilir. Vallahi güzel boya abi.
Bence levrek o. Levrek o.
Güzel boy.
Levrek, levrek, levrek.
Nereden alacağız? Çok güzel boy. Aman abi. Aman aman. Kaldır abi.
Çek sen çek şu an.
Gel aslanım. Çok güzel levrek abi.
Oğlum atar atmaz indirdim götür.
Oo, ipe vurdu abi.
Lan kepçemiz de yok. Kıyıya mı götürsen?
Abi lidere güveniyorum sana. Kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Allah'ını seveyim senin. Bu tarafa bak.
Koptu.
Koptu mu?
Koptu valla. Çağlayan helal lan. Helal helal helal.
Tak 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 tak.
Helal be. Oğlum çok iyi be.
Harika bir levrek.
Helal be. Atar atmaz yapıştırdı. Yutmuş, ambarlamış.
Bak bak bak. Bak. Şuna bak.
Bekledim, bekledim. Tırnağı gözünden vurdun. Helal be kardeşim.
Abi levrek branşımız.
<laughs> Müthiş, müthiş.
Şahane boy dostlar. Şuna bakın. Şuna bakın.
Müthiş boy.
50-55 santim var.
Var var.
Ama şu şekline Ghost Fly.
Ağzında ne var? Arkadaşlar bakın ghost fly var ağzında da. Ambarlamış hafiften. Güzel. Yalnız var ya tam zamanında kaldırmışız. Çat diye gitti bak.
Şahane balık ya. Oh.
Helal.
Aha aldım.
Helal.
Aldım aldım.
Helal.
Aa bıraktı.
Sargozdu. İşte bu sargozu.
Bak köpeğe bak. Levreğin en sevdiği meralar bak. Bak. Silikon atamıyorsun. Kayalık diye şöyle küçük sahteler. Çok batmayan sahteler denemen lazım burada levrek kandırabilmek için. Sargoz kandırabilmek için. Ama en sevdiğim meralar. Köpüğün içi.
Aldım arkadaşlar. Aldım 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 aldım. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Dur bakalım. Oğlum kapkara kapkara. Harikasın be. Evet. Ait olduğu yere gönderelim arkadaşlar. Güzel sargozu. Hadi bakalım.
Bu ne? Anam kapkara sargoza bak. Buram sar.
Oo, tam kaya taş yapmış abi balık.
Ha. Vallahi kaldırınca Lagos falan sandım. Tam ben gideceğim ya başladı.
He. <laughs>
Sen bir de attı böyle siyah bir sargoz ama rengin güzelliğine baksana.
Kapkara.
Bunu Emre'ye versek aslında akvaryum kuracak ya Emre.
Yatak yapmış abi. <laughs>
Bu boyları almıyoruz.
Aldım. Oo. Bıraktı.
Güzel kapattı, büyüktü bro.
Aldım. Aldım arkadaşlar. Çok güzel. Harika be. Ghost fly. Harikasın be. Evet. LRF ile güzel bir sargoz.
Oo, abi şuna bak. Ah bıraktı. Bıraktı. Ama çok iyiydi abi. Aldım arkadaşlar. Aldım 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 aldım. Oo çok güzel. Çok güzel bu. Dostlar hanfish bıdık ghost fly ile harika bir sargoz. Peşinde koşana daha güzelleri nasip olsun. Çok güzel be. Kapkara şuna bak. Hı. Evet bu boyu alacağım. Çünkü gayet güzel. Oğlum iki iğne de girmiş şuna bak. Abi nasıl?
Vay.
İyi değil mi? Çok güzel. Bunu alacağım abi.
Ama levrek harbi efsane. Geçen bizim hocanın aldığı levrekten daha büyük galiba.
Hı.
Şey görevimiz olan.
Büyük dedi. O da buradaydı sabah.
Aynen onu az önce gördüm ben de. Bir de Çağlayan burada dedi.
Aldım.
Evet dostlar, avımızı sonlandırdık. Çok ıslandık, çok yorulduk ve aşırı keyif aldım. Umarım izlerken bu heyecan sizlere de geçmiştir arkadaşlar. Çok güzel paşalar aldık. Şöyle hemen takımdan hızlıca tekrar bahsedelim arkadaşlar. Daiwa Legalis 228 1.12 atarlı LRF kamışımız, Daiwa Exceler 2000'lik makinemiz, Ryuji winx 0.6 milim ip, 26 milim Tournamen liderimiz vardı arkadaşlar. Kullanmış olduğumuz makette şöyle hanfish, bıdık, Ghost Fly diye geçen rengi arkadaşlar efsane iş çıkardı. Çok güzel bir trofe levrek aldım. Bir tane de alıkoyduğum şöyle güzel bir sargoz var arkadaşlar. Saldığımız sargozlar haricinde bir tane alıkoyduk şöyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın dostlar. Daha güzelleri sizlere nasip olsun. Bol trofeli avlarınız olsun dostlar. Hoşça kalın.